Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bu sabah yine her sabahki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi bugün ne durumda, sizi neler bekliyor? Bu konuyla ilgili detaylı bir açılım olacak. Ve açılım sonrasında da size tavsiyeler, öneriler seçeceğim. Bu şekilde bir açılım olacak. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Açılım zamansız zamanıdır ve kolektif içindir. Size uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz. Yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel pozitif dileklerinizle totemler oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda gün içerisinde soru cevap şeklinde short açılımlarda yapmaktayım. Onları da takipte kalabilirsiniz. Evet, şimdi yine başlayalım. Aklınızdaki kişinin bugün güncelindeki enerjisine bakalım. Sabah genel açılımlarınızı 7.30-8 arası gibi yüklemiş oluyorum sabah saatlerinde. Takipte kalabilirsiniz. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjisine bakalım. Kendi güncelinde. Aklınızdaki kişi ne durumda? Ne durumda? Aklınızdaki kişi ne durumda? Bakalım. Melek yardımı. İlham. Adalet. Evet, bir tane kart kendine arttı. Tamam, seni de alalım. Yıldız. Şöyle atalım şunları da. Tamam. Bir tane daha seçelim. Yaz. Evet. Aklınızdaki kişinin şu an güncelindeki enerjisinde neler var dediğimizde öncelikle melek yardımı. Gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var. Evet, aklınızdaki kişi bazı zor günlerden geçiyor olabilir. Hayatı çok da hani pozitif ve harika geçmiyor olabilir son zamanlarda. Yaşadığı bazı zorluklar olabilir. Ve bunlarla ilgili işte meleklerin yanında olduğunu, yani ilahinin ona destek olduğunu düşünüyor ve biraz maneviyatına sığınmış durumda diyebiliriz. İlham. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın. Evet, yaratıcılığının yüksek olduğu, algılarının açık olduğu bir dönemde aklınızdaki kişi. Bu dönem yapacağı işlerde başarılar sağlayabilir. Yapacağı eylemlerde zaferler kazanabilir. Bu şekilde.
Adalet. Size tuzak kuranlara adalet tecelli edecek, gerçek ortaya çıkacak. Evet. Aklınızdaki kişinin çevresinde pek de hani iyi olmayan insanlar olabilir. Ona tuzak kurmaya çalışanlar olabilir. Bu konuyla ilgili bir adaletin olacağı görünüyor. Veya aklınızdaki kişi kendisi birine karşı bir adalet sağlama ihtiyacı varsa, yani bir adalet sağlaması gerekiyorsa bu adaleti sağlayacak. Yıldız. Yıldızları hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedefinizi daha yükseklere koyun. Daha iyisini hak ediyorsunuz. Evet, aklınızdaki kişi her şeyin en iyisini, en güzelini hak ettiğini düşündüğü bir evrede ve sürekli istekleri, hayalleri, dilekleri var ve onları da yerine getirebileceğine inancı yükselmiş durumda diyebiliriz. Yaz. Aradığınız şey sizi yaz mevsiminde bulacak. Keyif, mutluluk, macera ve gizli saklının olmadığı bir mevsim bekleyin. Evet, zaten şu anda da yaz mevsimindeyiz. Bu yazın pozitif enerjisiyle, yüksek enerjisiyle birlikte isteklerine, hayallerine kavuşabileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi bu yaz döneminde. Bu istekleriyle ilgili, beklentileriyle ilgili pozitif dönüşler alabileceğini düşünüyor. Evet. Şimdi sizinle ilgili olan enerjisine bakalım. Sizinle ilgili aklınızdaki kişinin güncelindeki enerjisinde neler var? Evet, kartlar atıyor. Kendi sizinle ilgili güncelinde neler var? Ürkek, yeniden doğuş, hayaller, taş, kökünden sökülen. Sizinle ilgili enerjisinde aklınızdaki kişinin neler var dediğimizde ürkek, güvenmekten ve incinmekten korkuyor. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor, sevgisini gösteremiyor. Evet, aslında aklınızdaki kişi size karşı oldukça yoğun sevgiler besliyor olabilir. Ve bununla ilgili bir hareket, bir eylem, bir adım, bir şeyler yapma isteği de olabilir. Yani bir somutluk sunma adına. Fakat aklınızdaki kişinin güven konusunda sıkıntıları var. Yani birilerine güvenmekten ve daha sonrasında incinmekten çok oldukça korkuyor. Bu nedenle de hani bu korkularından dolayı da size istenilen adımı işte derhal atamıyor olabilir. Hızlı bir şekilde bir eylemde bulunamıyor olabilir. Böyle ürkek ve çekingen ve uzak davranıyor olabilir ve yavaş davranıyor olabilir aklınızdaki kişi sizinle ilgili konularda. Yeniden doğuş. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek ve imkansızın mümkün olduğuna tanık olacaksınız.
Evet, aklınızdaki kişi bir şeyleri kaybetmiş olduğuna inanıyor bu dönemlerde. Yani bir şeyleri kaybetmiş derken sizinle ilgili mevzularda belki sizin ona olan sevginizi kaybettiğini düşünüyor olabilir. Veya işte bu ilişkiyle ilgili işte başarısız olduğunu, kayıp yaşadığını düşünüyor olabilir. Fakat böyle bir şey aslında yok. Yeniden her şey mümkün. Yani bu öldüğü yerden geri dirilmesi mümkün. Yani aranızdaki o soğukluk varsa, o ilişki soğuduysa, bittiyse bu yeniden başlayabilir. Yani böyle bir inanç geliştirmiş şu an sizinle ilgili. Hayaller. Sizin hakkınızda çok fazla hayal kuruyor ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek istiyor. Evet, sizinle ilgili oldukça yüksek hayalleri ve düşünceleri ve gelecek planları var. Zaten kendi güncülünde de yıldız gelmişti. Evet, sizinle ilgili hayallerini gerçekleştirebileceğini düşünüyor, inanıyor. Taş. Duygusal olarak müsait değil, yolunuza devam etmek ve mutluluğunuzu tekrar bulmak sizin en yüksek hayrınızadır. Evet, duygusal olarak bu aralar gelgitler yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi. O nedenle aklınızdaki kişiden zaten ürkek diye de bir kart çıkmıştı. Bu nedenden dolayı size karşı adımları yavaş olabilir. Aslında ilişkiyi yeniden diriltme, yeniden başlama hevesi, isteği olsa da, hayaller kursa da bu konuyla ilgili duygusal olarak bir yıpranmışlığı ve gelgitliği söz konusu aklınızdaki kişinin. Kökünden sökülen, sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor. Evet. Sizinle yeniden bir başlama isteği var demiştik, hayaller kuruyor demiştik. Bu nedenle aklınızdaki kişinin eğer ki hayatında, kendi hayatında sizinle olan durumu kötü etkileyen, eskiden gelen bir ilişkisi veya işte çevresindeki arkadaşları, ailesinden biri, akrabasından biri, bunları çoğaltabiliriz. Kendi özelinize göre alabilirsiniz. Bir takım ilişkinizde pürüzlere sebep olan kişiler mevcutsa bunları uzaklaştırıyor artık. Bunlardan artık kurtulmaya çalışıyor. Veya kendi işte bazı bağımlılıkları, alışkanlıkları olabilir. Sizin hoşunuza gitmeyen, size zıt gelen, anlaşamadığınız, çekişmeler yaşadığınız o olumsuz durumlar olabilir aklınızdaki kişinin. Bunları artık bırakmak istiyor. Böyle bir enerji içerisinde sizinle ilgili. Evet, şimdi aranızdaki ortak enerjiye bakalım. Ortak enerjinizde neler var bugün? Bakalım neler var.
Bakalım neler var. Masumiyet, yüzleşmek, nedamet, şöyle şunu çekeceğim. Geçmişin izleri, hatta alalım. Hiçlik. Evet, ikinizin ortak enerjisinde neler var diye baktığımızda masumiyet. Suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Evet, aranızda bir çocuk meselesi olabilir. Taraflardan birinin veya her ikisinin çocuğu olabilir ya da ortak bir çocuktan bahsediyor olabiliriz. Bununla ilgili ortak enerjide mevzular var veya şöyle de söyleyebiliriz. Birbirinize karşı olan aşkınız masumiyet taşıyor. Yani çıkarsız bir şekilde her iki tarafta birbirini çocuk masumiyetiyle seviyor diyebiliriz. Yüzleşmek, karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşmak, bir durumdan payına düşenin sürecini sorgulama. Evet, aklınızdaki kişi ve siz her iki tarafta yine kendisiyle yüzleşmeler yaşıyor olabilirsiniz. Yani neden gidişat bu şekilde, daha farklı olabilir miydi? İşte benim bundan anlamam gereken nedir? Düzeltmem gereken işte noktalar nedir? Kendimde değiştirmem gereken mevzular nelerdir gibi çoğaltabiliriz. Her iki tarafında kendisiyle yüzleşme yaşadığı bir durum söz konusu. Nedamet, pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Evet, geçmişte yaptığı bir takım hareketler, özellikle de adaletin altına gelmesi, adaletsizlikler, haksızlıklar varsa size karşı bunlarla ilgili bir pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet duyuyor olabilir aklınızdaki kişi. Yaptığı davranışlardan pişmanlık yaşıyor olabilir. Siz de yine aynı şekilde eğer ki bazı durumlara karşı fazladan tepki verdiğinizi düşünüyorsanız ya da kendinizden çok fazla ödün verdiğinizi düşünüyorsanız bu konularla ilgili bir pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz. Geçmişin izleri, geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Her iki tarafta yine geçmişinden özlediğiniz bazı durumlar olabilir veya geçmişten kalan travmalarınız olabilir. Biraz melankolik, biraz geçmişte takıldığınız durumlar hakim bugünlerde. Hiçlik.
Belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Evet. Aklınızdaki kişi ve siz şu an durağan bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani çok fazla iletişimin, işte eylemlerin olduğu hızlı bir dönem değil de daha ağırdan giden, daha ne yapacağınızı pek de bilemediğiniz, yavaştan olayların akışının gittiği bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Belirsizlik, boşluk hakim şu an için. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı olan duygu ve düşüncelerinde neler göreceğiz, neler var bakalım hemen. Neler hissediyor, kalbinden geçenler, aklından geçenler neler bakalım. Evet. Kupa ası, kılıç onlusu, joker, kader çarkı, kupa dokuzlusu. Devam ediyoruz. Tılsım üçlüsü, kılıç kraliçesi, değnek dokuzlusu, değnek yedilisi, kart da alalım. Değnek ikilisi. Evet, bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncesinde neler var dediğimizde size karşı duygusal bir başlangıç, duygusal bir teklif yapma isteği var aklınızdaki kişide. Ve yapacağı bu duygusal teklifle, bu duygusal başlangıçla birlikte sizinle tekrardan bir anlaşma, tekrardan bir uyum içerisine girmek istiyor aklınızdaki kişi. Yani küsseniz barışma da istiyor diyebiliriz. Bu yapacağı duygusal teklifle, duygusal adımla birlikte sizinle tekrardan bir uyum yakalama, anlaşma ve daha iyi geçinme, olayların biraz daha toparlanması. Şu an aklınızdaki kişinin kalbinden ve aklından geçenler bunlar. Evet ve aklınızdaki kişi şu an için oldukça kendini üzgün, yıkılmış hissediyor olabilir. Yani demiştik ya sizinle ilgili işte sizi kaybettiğini, belki sizin ona karşı olan sevginizin azaldığını veya yok olduğunu düşünüyor olabilir. Bu da onu çok fazla ızdıraba sürüklüyor, kaygılara sebep oluyor. Kendini yenik düşmüş, bitmiş, hatta işe yaramaz bir noktada görüyor diyebiliriz.
Çünkü sizin ona karşı oldukça sinirli, kızgın olduğunuzu düşünüyor ve diyorsunuz ki bana hakkım olanı vereceksin. Yani sen bana adil davranmadın. Ben senden dürüst ve adil olmanı bekledim ama bana bu şekilde bir tutum sergilemedin. Bununla ilgili benim beklentilerim var. Ya bana böyle gelirsin ya da artık hani her şey bitti. Yani sizin tek bir noktada yoğunlaştığınız görünüyor. Yani sizinle anlaşma yapabilmesi için her ne kadar işte size duygusal bir adımla gelme isteği olsa da aklınızdaki kişinin sizin bu hak ettiğiniz adaleti sağlamadığı sürece de maalesef bu yıkım durumu geçmeyecek olarak duruyor. Yani aklınızdaki kişiye sizinle ilgili düşünceleri bu şekilde. Ve aklınızdaki kişi demiştik ya yeni bir başlangıç istiyor diye. Yeniden hani biten o ilişkinin ya da o soğuyan durumların tekrardan canlanmasını istiyor. Tekrardan sizinle yeni bir yolculuğa atılmak istiyor. Yeni riskler almak istiyor. Demiştik ya ürkek davranıyor diye. Artık o belki güven kaygılarından, incinme korkularından, ürkekliğinden çıkıp yeni bir sayfaya daha cesurca, yeni başlangıçlara daha cesurca yaklaşmak istiyor sizinle ilgili. Fakat bir taraftan da gururu engel oluyor diyebiliriz. Her ne kadar size bir takım haksızlıklarda bulunsa da, kendi kabahati olsa da bir yandan da aklınızdaki kişi gurur yapıyor, kendi işte konfor alanına çekiliyor, buradan işte pek taviz de vermek istemiyor. Yani taviz verecekse de öncelikle bir durayım, bir düşüneyim, bir gözlemleyeyim. Ondan sonra bir şeyler yaparım diye bir düşünceler içerisinde şu an. Ve aklınızdaki kişi kaderin de olayları şekillendirmenizde yardımcı olacağını düşünüyor. Kaderin de yardımıyla birlikte tekrardan işte ilişkiyi, ölen ilişkiyi, ölen sevgiyi, ölen güveni canlandırmak adına bir şeyler yapılabileceğini düşünüyor. Fakat kaderin yardımıyla yakalanacak bu şansın, fırsatın da iyi değerlendirilmesi gerektiğinin farkında. Ve bunu iyi bir şekilde değerlendirebilmesi için de çok fazla çaba harcayıp, çok fazla hırslı bir şekilde, cesur bir şekilde e, olaylara yaklaşması, aradaki engeller varsa bunları çözmek adına, çözümler adına canla başla çalışması gerektiğinin farkında. Yani bu kaderin vereceği o şansla bu şansı iyi değerlendirebilmek adına kendisinin bir çaba harcaması gerektiğini farkında diyebiliriz. Ve aklınızdaki kişinin içinden geçenler demiştik ya, işte aranızda kendi işte o bir takım bağımlılıklarından dolayı kaynaklanan sorunlar varsa veya işte aranızı bozan üçüncü kişiler varsa, bu üçüncü kişiler herhangi bir insan olabilir ya da durum, olay olabilir. Bunları işte ortadan temizlemek, düzeltmek, bunlarla ilgili bir şeyler yapmak istiyor demiştik. Çünkü size karşı yapacağı eylemlerinde, planlarında zafer kazanmak ve mutluluk, memnuniyet istiyor. Yani başarmak istiyor. Yani demiştik zaten sizinle ilgili hayaller kuruyor, işte dilekleri, istekleri, gelecek hayalleri var diye. İşte bunları gerçekleştirme ve işte tekrardan kendini mutlu, huzurlu, bir zafer kazanmış gibi bir memnuniyet, sevinç içerisinde hissetmek istiyor. Bu dileklerinizi gerçekleştirmek istiyor. Evet ve bu dileklerinizi de dediğim gibi gerçekleştirebilmek için de güzel planlar yapıyor geleceğe yönelik ve bu planlarını tamamladıktan sonra da hareket yapma isteği görünüyor aklınızdaki kişide. Şimdi aklınızdaki kişinin eylemine bakalım. Eyleminde neler yapacak, neler göreceğiz? Kısa vade, uzun vade neler olacak bakalım. Bu süreç nasıl ilerleyecek? Hangi adımlarını, nasıl yaklaşımlarını göreceğiz bakalım. Kupa altılısı, tılsım beşlisi, kılıç ikilisi, güç, değnek kraliçesi, asılan adam, kupa onlusu, Tılsım onlusu, Kupa Kralı, devam ediyoruz ve değnek dörtlüsü. Evet. Bakalım eyleminde neler var aklınızdaki kişinin. Aklınızdaki kişi öncelikle size karşı çok yoğun duygular ve özlem hissediyor. Sizi oldukça özlemiş durumda. Geçirdiğiniz o güzel paylaşımları, anları devamlı aklında, hayalinde canlandırıyor. Bu bekleme süreci boyunca sürekli bunları düşündüğü, sizin işte davranışınız, işte gülümseyişiniz, işte ona söylediğiniz bir söz, bunu kendinize göre alabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir düşünce aşamasında bunları hayal ediyor ve size karşı niye bu kadar hani acımasız ve bencil davrandığını belki düşünüyor, biraz kendisiyle yüzleşiyor. Böyle bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Ve bu özlem, bu sevgi, bu durum da onun hani eylemlerine yansıyacak. Yani biraz içe çekilecek, kendini sorgulayacak, yaptığı haksızlıkları ve bencillikleri düşünüyor olacak bu süreçte. Ve aklınızdaki kişi demiştik sizinle ilgili bir kayıp enerjisinde bir şeylerin bittiğini düşünüyor. Zorlu bir dönemde ve kendini kaybetmiş hissediyor demiştik. Ama bir yandan da işte mutlu olduğunuz, birlikte bir geleceği paylaşabildiğiniz, maddi manevi paylaşımlarınızın olduğu, uzun vadeli o işte ilişki hayalleri hala aklında sürüyor aklınızdaki kişi. Ve aklınızdaki kişi demiştik ya yeni bir başlangıç yapma isteği var aklınızdaki kişide diye. Fakat işte bir yandan işte gurur yapıyor, bir yandan temkinli yaklaşıp gözlemleyip ondan sonra bir şeyler yapma isteği var demiştik. Bazı konularda sizinle ilgili kararsız ve çelişkili durumlar yaşıyor aklınızdaki kişi neticede. Bu çelişkili durumları arasında iki farklı konu arasında kalmış olabilir. Kafa karışıklığı yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi. Fakat tekrardan tılsım onlusunun gelmesiyle birlikte her ne kadar kafasını karıştıran mevzular olsa da neticede sonuç hep aynı yere çıkıyor aklınızdaki kişi. Kendini kaybetmiş, işte zor durumda kalmış, bitik hissetse bile hala o size olan özlemi ve hala sizinle maddi manevi bir şekilde birleşmek, aynı mekanı, aynı hayatı paylaşmak, aynı geleceği paylaşmak, bunlar hala aklından ve zihninden devamlı olarak geçiyor ve bunlarla ilgili de umudunu yitirmemiş. Her ne kadar kendini kötü hissetse de umudu tamamen bitmemiş bu konuyla ilgili. Ve tekrardan bu mevzular nedeniyle sizi özlemesi ve sizi tamamen hayatından, onun hayatından çıkıp gitmenizi istemediği için daha şefkatli, daha böyle sağlam hareketlerle size bir adım atma isteği var aklınızdaki kişide. Daha işte empati yapabilen, şefkatli, duygusal bir şekilde eylemler yapmak istiyor size karşı. Ve bu konuda da işte cesur adımlar atmak istiyor. İşte hem kendine inanmak istiyor bu konuda hem de işte sizin aranızdaki olan o ilişkiye, ilişki bağlarına güvenip inanmak istiyor. Ve işte dediğim gibi arada tekrardan bir işte barış olsun, sizi memnun edecek hareketlerde bulunsun. Siz de artık ona işte sevginizi sunun, tekrar birlikte olun, tekrardan güzel günler geçirin, tekrar paylaşımlarda bulunun. Beraber mutlu güzel günleriniz olsun istiyor aklınızdaki kişi. Dediğim gibi bu güce geldiği zaman sizinle ilgili o kendini işte hazır hissettiği zaman, özgüvene geldiği zaman sizinle ilgili böyle bir eylemde bulunma isteği var. Şefkatli, işte daha işte empati yapabilen, sevgi dolu, işte daha doğru, dürüst ve sağlam bir şekilde gelme isteği var. Eylemleri bu şekilde aklınızdaki kişinin. Şimdi aklınızdaki kişi bugün size neler söylemek ister? Ona bakalım. Ne söylemek istiyorsun bugün? Bugün ne söylemek istersin? Kalbimin ritmini değiştiren bir gülüşün var. Nasıl sevmeyeyim seni? Ben senin her şeyine aşık oldum. Sesine, gözlerine, her zerrene. Ben senin sustuklarını anlayabiliyorum. Sen benim konuştuklarımı dinlemiyorsun bile. Ait olmadığım bir toprakta kök salmaya çalıştım. Ölmedim ama ne meyve verebildim, ne çiçek açtım.
Kokun bedenimi sarhoş edene kadek sarılmak istiyorum. Evet, aklınızdaki kişiden size gelen mesajlar bu şekildeydi. Evet, aklınızdaki kişi size karşı biraz kırgın görünüyor ve biraz da sizi özlemiş görünüyor ve sürekli sizi hayal ediyor olarak görünüyor. Evet, şimdi size meleklerden de tavsiye mesajları alalım. Bugünün tavsiyesi size melek destemizden nelermiş bakalım. Evet, seçelim bugünün tavsiyelerini. Zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Başardın. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Evet, son bir kart daha alalım meleklerden. Bir adım at. Ufak bir adım. Yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Evet. Evrenden mesajlar destemizden de size yine tavsiye mesajları çekelim. Bugünün tavsiyeleri bakalım neler. Sonuçtan çok yolculuğa odaklan. Nefes al. Evren her şeyle ilgileniyor. Bu tam olarak düşündüğün şey. En yüksek ilahi yaşam yoluna adım atıyorsun. Hayatını başkalarıyla karıştırma. Senin yolculuğun sana ait. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.